Selam dostlar, uzun süreden sonra istavrit avına gidiyoruz. Hazırsanız başlayalım. Süleyman bizi korkutacak mı bugün? Süleyman bizi korkutamadı. Süleyman.
Gördün değil mi beni?
Maç var bugün. Maç mı büyüktür, balık avı mı? Balığa gidiyoruz.
Bence. Ya benim değil mi kamış?
Hadi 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 hadi. Ne yapıyorsun abi?
Kardeşim ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Konusuz bir balık avına geldik arkadaşlar. Oha. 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 Sağ baştan say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bir şey söyleyeyim mi?
10. 10 görüyorum. Aha. Aha. Oo, gel lan buraya. Ejderha bu ya.
Kanka elim çok balık. Sen ne yapıyorsun?
İyi iyi maşallah maşallah. Kaçtan beri buradasın?
Valla uğraşmadık ya. Ha?
Uğraşmadık.
Valla.
Hah, pembe eko. Bu gece her akşam her atış balık var arkadaşlar. At bakayım. Al. İlk atış alabiliyor musun?
Ya bırak.
Aldı mı? Sık biraz kalmayı istiyorsun.
Çekeyim.
Oho. Oğlum istavrit özlemişim lan, elim ayağım titredi.
<laughs> Vallahi bize de çok iyi geldi.
<laughs> Vay yemin ederim oğlum.
Şurada bir saat.
Ne yem attık alamadık ya.
Hani?
Sefa bu daha büyük ha.
Oha.
Hacı çok iyi ya.
İzmarit ya, bildiğin İzmarit.
Aynısından aldım bir tane.
Baksana mavileşmiş hatta.
Herhalde yumurtası falan mı var? Ne var orada? Bak, geldiğimden beri orada. 2,5 saattir orada.
Balığın bolluğa bak. Abo, bu ne?
Ondan başka alamadım. Bayağı var ya bak.
İzmarit de harbi burada ha. Kepçeyle almam yok mu onu?
Bazen geliyor.
Direkt atlıyor be. Ama çok küçük boylar. Bu gümüş. Oo güzel boy. Bu güzel boy. Oo. Ya bana hepsi güzel görünüyor ya da.
Boyları iyi ama ya.
Oğlum o kadar kolay ki balık tutmak.
Elim ne oldu?
Dur oğlum dur, elini pisletme, daha gece uzun. Abi biz birazcık geç gidecektik. Geç gelecektik. Oğlum dibe mi taktın? O kadar balığın içinde dibi nasıl buldun? <laughs>
<laughs> Gel bana.
6 gram.
Oo, 0.75'te ben taktım kanka.
Atmıyor bile, geliyor bile. Bu ne oğlum? Gelmeseymiş iyiymiş. Bugün herhalde 1000 balık. 1000 balık tutma challenge. Sizde ne yapacağım? Sen de bize geçersin.
Yemek yeriz, çay içeriz.
Lan oğlum çay bizde de var, yemek bizde de var.
Hocam ben sana geleyim.
Oo evet, sen mi geleceksin? Oo güzel. Güzel, güzel. Muhabbetin epikliğine bakar mısın ya? Talayla bir ay sonra görüşüyoruz. Muhabbet sen mi bana geleceksin, ben mi sana geleceğim? Şey yapalım ikimiz de. Evleri bırakalım, otel tutalım.
Of işte bu ya.
Eko gelince söz biter abi.
Ben de Eko'dayım ha. Şş.
At çek. Ha güzel kamış.
Ne? Ne?
Balıklar kurumuş la.
Ne yapacaksın lan? 3 saatte o kadar tuttum ama.
Balık diyorum.
Özel ben çıkar.
Kamış işi biraz sıkıntı. 50 mi çıkaracağım?
Evet. Ne bekle ya.
Ah. Yavaş. Kovalayan mı var? Yavaş lan.
Yavaş.
Çok hızlı çeviriyorsun. Acemi gibi görünüyorsun böyle. Evet. Klasik kokusuzları denedim. Bir işe yaramaz. Yine geçiyoruz Eko'ya.
Gazi abi. Gazi abi benim gösterdiğimi taksana.
Hı. Dur dur. Bende var.
Bak şunu tak sen de.
Kardeşim biz Eko'nun ithalatını, ihracatını, geri geliyor imalatını yapıyoruz.
Tamam ben göstereyim mi?
Ha. Allah şu küçük bir isome takayım ya, çok büyük değil.
Gazi abi.
Arkadaşlar böyle kokulu silikonları kullanıyorsunuz. Artık herkeste bir kokulu silikon var. Görüyorum. Kokulu silikonlar çok verimli.
Gazi abi şunu kapatır mısın?
Mera'ya gittiğiniz zaman en zengin merada bile farkını koyuyor ortaya, görüyorsunuz. O yüzden kokulu silikonları kullanırken cımbız gibi benzeri bir aletle alırsanız mutlu olursunuz.
Gazi abi şunu da elime.
Hem uzun süre bozulmadan kullanırsınız. Sizin de yararınız olur. Bakın şöyle. İsomeleri kesiyorsunuz herhalde. Bütün takanlar varmış. Çokça yorum atılıyor oradan görüyorum. Keseceksiniz. Şöyle küçük küçük şu kadar şu kadar. Balığın ağzına girsin yeter. Yani onu çıkarttım, isome taktım, bakalım ne değişti.
Baba düşer düşmez alıyor ya.
Bol ya, çok balık. Bir de şimdi 1 gram attım, nereye gidiyor var ya.
Baba bana bir versene.
Galaksinin diğer ucuna gidiyor. Ya bu kadar küçük balıkları tutarken ben bile eğlenmiyorum ya.
Al çek, al çek.
Bir de bunun videosunu yapıyorlar ya. Bugün istavritler nerede? İstavritler nereye gitti acaba? Ya saçma sapan videolar atıyorlar. Ben darlanıyorum.
Sen ne iştahlı bir adamsın ya.
Aldım. Aldım ya. Ya.
Abi abin avcı.
Oğlum çok zevkli lan. Şu küçücük istavrit bile nasıl zevkli ya.
Mustafa da şey kanka belli bir
Kanka Kartal'da balık yok. 5'ten 8'e kadar 35 tane mera.
ha,
78 tane silikon denedim.
Kartal'dan Maltepe'ye kadar dolaştım diyor. Hiçbir şey yok diyor.
Ha. <laughs> Kardeşim dolaşmak değil.
Süpürge mi?
Çok gezenin ayağına bok bulaşır.
Bok bulaşırmış.
Çok gezenin ayağına bok bulaşır kardeşim.
Kardeşim.
Oh.
Oo palamut.
Amına koyayım dedim ne oldu?
Bayramda onu giyeceğim.
Of, o güzel balık.
Sen de piyasa yapacağız yarın. Bayram şeker toplamaya çıkacağız.
Oo güzel balık. Yapalım kardeşim.
Şeker toplamaya gelir misin? Aman. Anne bana masalar.
Güzel balık.
Bir yerden sonra sıkılıyor insan. Vallahi hiç hiç zevkli değil ya.
Ben çok sıkıldım kanka ya. Yeter.
Şey yani bir yerde kadar güzel de.
Yapacak bir şey yok.
Ha bunun için şey yapmak lazım. Ajinin altında farklı bir segment bulmak lazım. Bu kadar kıyıya gelmiş ya.
Gerek yok.
Buralar şu an plankton patlaması dolu muhtemelen.
Ha.
Dalışta hiçbir şey göremem mesela. O yüzden dalma çok mantıklı değil.
Ha dalma değil yok. Feribotu diyorum. İleri gitsek daha iri boylar vardır.
Mezgit de vardır ileride.
Enes geçen gün şey dedi ya abi balık ileride dedi çok iri boylar var. Tekneyle onlar çıkıyorlarmış ya.
Hı hı.
Bayağı iri boylar var falan filan dedi istavrit boyları. Ama balık kıyılamıyor.
Hmm.
Demek ki yavaş yavaş gelecek artık kıyıya.
Gelir gelir ya, daha yeni başladı işte abi. Baksana güzel balık var.
Düne kaç parça almış ya?
Değirmende de o bence yalandır ya. O başka zamandır.
Var mı? Belki sezonda almıştır, paylaşmıştır ha, değil mi?
Bir de gündüz amına. Bir de gündüz amına. Ha. Ben de atayım o zaman. Galeride 55 tane 10'lu 20'li mırmır fotoğrafı var.
O şeyle birlikte ha, Fatih abiyle almışlar biliyor musun?
Ha, aldım. Haftaya atacağım. Mırmır videosu atacağım. Bir yıl önce çektim ama. Ne olacak ki?
Kim nereden anlayacak ki yani?
Kim nereden anlayacak?
Sanki dün çekmiş gibi.
Güncel mi? Güncel. Bugün çektim.
Dün çektik.
İstavritler güncel. Nude atıyor istavritler.
Şey istiyorum abi. Akya.
Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Bakın şöyle size de göstereyim.
Silikona baksana ne hale Ecogear'a bak.
Kaç tane var diye sayak mı?
Göster bakalım. Yok sayılmaz kanka.
Atalım mı bunu?
Devam eder.
Kim uğraşacak onunla? Aha size balık.
Ya say... Oha.
Niye böyle olmuş? Çok balık aldık diye.
Sayı olarak çok balık vardı da.
Çevir. Muntazam.
Çevir.
Yok ya.
Ha?
Bekliyoruz bekle. Süleyman. Hadi kanka video girişi yapacağız. Seni bekliyorum.
Başlasana videoya.
Başladım ya Süleyman.
Söylesin.
Ne yapıyorsun oğlum? Emniyet kemerini mi takıyorsun?
Ya inince takar. Ya git gel ben senin takarım onu gel hadi in.
O şu an bayağı uyuyor. Düşün. Gel lan gel gel. Hani lan?
Fuji şey ya o işte.
Fuji.
En alt serisi.
Fuji falan mı?
Fuji da bildiğin Fuji yani.
Oğlum Fuji halkaları bilmiyor musun?
Dağıtıyorlar oğlum Fuji'yi artık ya. Herkes Fuji Fuji Fuji.
Fuji. Adamlar bak şuralarda Fuji'nin F'si belli olsun diye küçük yüzüklerde oraya bile sarmamışlar. Bak boşta bırakmışlar görüyor musun?
<laughs>
<laughs> Çıkacak oradan korkuyorum. <laughs> Eve gidince onun üstünü sarar.
Mustafa abi şunu tutsana, esleri sarayım ya. Şu 34'un eslerini deneyeceğim.
34.
Testere devam ha.
Ben de aldım da daha kargoda bakalım bayramdan sonra geldi.
Kötüler şimdi.
Pinki aldım.
Gerçi 34 iyiydi ya.
34'un ya bu pinky bu işte.
En iyisi herhalde.
Aha.
Çok sert, çok güzel.
Evet.
En iyisi.
Bu değil mi lan bu? Bir dakika oğlum.
Oğlum ip lan.
İp lan bu. <laughs> Lan sıçtık lan.
Neyse olsun.
Niye sarayım oğlum ben? Ne gerek var amına?
Mesela
Bu neydi? Bu Sunline. Bu olmaz. 34 sandım. Tüh, sıçtık la.
sert bayağı.
Kapa. Aa bak piçler bile geldi.
Yemi atıyor yemden kaçıyor.
Berat abi sen bunu biliyor musun?
Ne ya? Ha. Bakayım az ona ben.
Hangisi demiştik abi? 2 tane 03 mü demiştik?
Ha.
Şu diğer marka nasıldı?
Heh, duel. Duel'i göstereyim abi sana. Bayağı şey bak bu arada şurada.
Ha.
Kanca iğne takabiliyorum herhalde.
Neredeydi o? Bak şuralara jiget falan takabiliyorsun.
Hadi canım.
Ivır zıvır. İçinde tırnak makası var kesmeye.
Biliyorum gördüm şey yaptım baktım da ben bunu daha küçük gördüm de yo iyiymiş.
Bak şurada.
Jiket geçirme şeyi var.
Bak şey. Her ıvır zıvır hepsi var işte. Takıyorsun karabinayla.
Bak çıkar. Çıkar lrf yapacağız ondan çıkar.
<laughs> Dur.
Şunlar geliyor.
Aji aji.
Bu ne lan öyle?
Yeni aji makinemiz arkadaşlar.
Abi
<laughs> Twin Power abi. Bebek.
Şeye mi çekeceğim? Köpek balığı balina falan.
Abi balina malina ne gelirse. Ben bunu gördüm mü? Senin maşayı yok abi.
Ha bulamadılar.
Bulamadılar. Bulamadılar ya.
Ya var burada da çok pahalı.
Çabalamıyorlar ya.
4000'e yakın.
Harbi görmedin mi sen bunu?
Yanında mı lan?
Ha gördüm. 1100 liraya fiyat yazmışlar.
Hı hı.
O değil mi bu?
Hı hı.
Büyük.
Güzel değil mi sence? Yani 1100 lira nasıl bir fiyat sence?
Bence büyük. Ama biraz kaba ya.
Kaba zaten biraz. Ama bir şeyine falan bak, ne bileyim çeliğidir.
Bayağı iyi.
Üstün bir şey olmaz.
Güzel ya. Hoş.
Yani sence çeliği falan nasıl bilmiyorum.
Ya şöyle bak kaba dedim hani üstüne taşıyamazsın ama kampta balık kullanırsın.
Tamam ya işlevi farklı abi, aynen dediğin gibi. Bence çeliği falan güzel.
Domates momates doğrarsın.
Şöyle bir şey var doğru. Bunları yaptırdıydık bak. Bunun içerisinde 12 paket iğne var.
İki bunlu.
Hı hı.
İki bunlu.
Bu da. Vanquish'ler bu şekilde geliyor.
Ha, Vanquish 8 kutulu bunlar böyle.
Bak bunlar da böyle bak. Görüyor musun? 2-3 tane daha var.
Gel abi.
Heh.
Bugün balıkları kime taşıyacağız?
Sana hepsi senin.
Hepsi Süleyman'ın. Onu bunu geç abi. Kılıfım nasıl? Temu. Temu malı.
İyi güzel.
<laughs>
Yanları korumasa da güzel.
Ya yanını niye korusun zaten? Şura koruyor. Nereye gidiyorsun? Hemen kaçıyor ya. İyi güzel. Al al bundan 3-5 tane al. Boklu kebap yapalım.
Hadi. Abi yamuğu sen tut da abi bari.
Hani yamuk? Yine geziyor muydu bir tane İzmarit? Ne geliyor ya? İzmarit mi geliyor? Ferhat abi videoyu başlattığına göre.
Burada bir tane yamuk var.
Hah. Sen oyna. Geldim. Ekmek dediler, geldim. Kepçe lazım mı? Ya bu mu ekmek? Eline batır da ekmek çıksın bari.
Bakın kanattığını.
Oğlum balık ne vuruyor be? İksar ya. İksarla Vanquish de tatlı olmuş harbiden.
Bence harbiden Vanquish'te de çok güzel oldu. Var mı şey? Ver ben alayım elimi çek.
Kultiva da harbi mıknatıs. İzmert İzmert mevzu İzmert. Şimdi şey takacağım. Gulbino kokulu silikonu var ya, Sandworm. Şimdi ondan takacağım bir tane.
İlk izmariti kim alacak bakalım.
Aldı adam.
Bana da yok. Şu anda ben yok.
İlk İzmarit.
Şu anda kim alacak bakalım.
Tabii.
Sen yok mu?
Şey de aldı. La eridi, makine eridi. Çin makinesi sesi geliyor oradan. Ne o? Hangi Çin makinesi o? Şurada.
Bu ne oğlum? Bak benim canımı sıkma yeter artık ha. Sar biraz makineyi. Sar biraz makineyi. Neyi toplayacağım?
ODZ SS iğne. Üzerine 1 gram kıstırma kurşun. Varivas'ın florokarbonunu da taktım arkadaşlar. FC düğümüyle beraber duelle birleştirdim. Bu akşamki takımımız Soare X Sarkamış 54 Sul Vanquish 1000 SSPG SSSPG 3S. Kışın hiçbir işe yaramayan bir rengi.
Aha bu renk. Görebiliyor musunuz? Aynen. Resimde ürünleri var. Şu an güzel çalışır. Her ateş iş yapar. ODZ ile beraber çok güzel kombin oluyor. Süleyman. Şunları al. Bedava.
Ana bu ne lan?
Gümüş. Silver fish. Erken almış. Manyağa bak ya. Oo, bu ne oğlum? Zargana falan mı bu, ne bu? Yo. Çıldır çıldır.
Bundan büyüğünü daha demin orada.
Hop. Topla.
Kapak fotoğrafı olur. Yenir.
Vallahi 105 tane aynı fotoğraftan var. Sıkıldım artık.
Hadi.
Gülümse. Gül gül. Sırıt biraz. Sırıt sırıt.
Kurşun arkası adamlar kovalar çatır çatır dolduruyor.
O zaman Çinekop videosunun zamanı gelmiştir.
Kafa gibi.
Bak abi bak. Bak. Sabahtan beri atıyorum atıyorum geliyor. Gazi
Kafayı boşa çıkardım. Ama bu arada balık iyi sanki lan.
Oğlum kafa düşecek lan diyor.
Kafa düşecekti harbiden de. Yo, iyi de değilmiş. Küçücükmüş. Abi.
bakıyor abi.
Bak şu an balık tutamıyorsan tüm nefesini ver, suya atla.
Şeyden çekiyor.
Fatih abi.
Güzel.
Ama bu sarı kanat olacakmış da.
Büyük balık geldi mi lan? Yok ya, bu ne oğlum, küçücük küçücük ya.
Oğlum benim oradan atsana.
Bu fena değil. Gün içinde istavrit'ten 4 kez sıkıldım ama. <laughs> Oturuyorum diye birazcık şevkimin gelmesini bekliyorum, sonra devam ediyorum. Bak. Nasıl olmuş?
Gazi abi farklı gözüküyorsun.
Güzel. Ferhat abi, nasıl olmuş forma? Yakışır. Yaptım hemen logoyu. Evet, güzel bir iki gündü. Küçücük küçücük istavritler aldık ama bayağıdır yoktu. Olmayan istavritlerden sonra zevk verdi arkadaşlar.
İki günü birleştirdiğimiz bir video oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Çok uğraşmadım bu arada. En sevmediğim, sürekli eleştirdiğim bir konu vardı. Böyle yarım saatte video yapıyorlardı ya. Yarım saatte yaptığım bir video oldu.
Bu balık canlı.
Tabii yine özendik. Bakın girişi var, çıkışı var videonun.
Hadi gelin dizelim eşek balık.
Hiç olmayabilirdi.
Bak canlı canlı.
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.